Işığın Gölge ile dansı devam ediyor. Beş fotoğraf sanatçısından oluşan Vizör Kızlar Fotoğraf Topluluğu geçtiğimiz hafta İbrahim Haki Sanat Galerisi'nde Işığın Gölgesinde isimli bir fotoğraf sergisi açtı. Yoğun ilgiyle karşılaşan sergi yirmi dört Ocak tarihine kadar uzatıldı.
Ki o, o etkiyi yaratabilmek için. Çünkü dalgalar olduğu zaman o etkiyi yaratamıyorsun. Daha yakın halk eğitimde genelde şey oluyor, mekan Grubuz biz. Bizim adımız Vizör Kızlar. Birlikte de fotoğraf çekiyoruz. Ayrı ayrı da fotoğraf çekiyoruz. Birlikte böyle projeler üretiyoruz. Bundan sonra da inşallah böyle projeler yapacağız. Ee, bu ilk ciddi projemiz. Ee, fotoğraf değişik e, yöntemlerle çekiliyor. Bir yöntemi de ters ışık. Biz bu sergimizde ters ışık konulu bir fotoğraf sergisi yaptık. Ters ışık ne demek? Normalde fotoğraf çektiğimiz zaman ışığı her zaman arkamıza alıyoruz ki çektiğimiz nesne, obje e, ya da kişiler net çıksın, görünür olsunlar diye.
Merhabalar, biz Vizör Kızlar olarak e, Işığın Gölgesinde diye bir fotoğraf sergisi e, açmaya karar verdik. Bu tamamen doğaçlama çıkan bir e, olay oldu. E, her şeyden önce çok e, zevk alarak çektik, zevk alarak, mutlu olarak çektik. E, Vizör Kızlar kimlerden oluşuyor? Ben Aybin Telef, Ayşegül Çetinkalp, Gonca Güney Arslan, Funda Ulusoy ve Şükran Atlı beş bayandan oluşan bir fotoğrafçı grubuyuz. Ee, severek çektik. Çok değişik ülkelerin ve dışarı dış ülkelerinde de çektiğimiz fotoğraflar var. Ee, bütün herkese tavsiye ediyoruz. Ee, sergimizi gezerlerse mutlu olacağız.